Oyuncunun taşıma olayı. Yani bir yerden sonra bazı futbolcular için hocanın yapacağı bir şey kalmıyor. Ben bunu teşhisi koyabildiğim için söyleyebilirim. İçeriği bildiğim için. Benim bazı oyuncuların yaşam tarzlarıyla ilgili çok iyi istihbaratım var.
Neşter'i şimdi vuracaksın o zaman.
Devre arasında vurdular. Dediler ki artık yeter.
Evet.
Teşhisi ama aslında o teşhis daha önce o teşhis daha önce
O Neşter'i vurdular da giden futbolcu var mı?
Yeni oyuncular geldi.
bak o teşhis daha önce konulmuştu ama neşteri geç vurdular. Bir ilaçlı tedavi uyguladılar. Baktı olmadı. Ameliyat kararı aldı doktor.
Peki Neşter vuruldu derken kim gitti o takımdan?
Şimdi Souza'nın gitme nedeni bu profesyonellikle ilgili bir şey değil.
Bu işle ilgili değil. Farklı.
O zaten sakat.
O yüzden saymıyorum.
O zaten profesyonel.
Zaten keşke her yabancı onun gibi olsa, Atiba gibi olsa.
Hı hı.
Ama şu var. Onun geçirdiği sakatlıktan sonra demin konuştuk ya, lig ağır bir ligdir, tempolu bir ligdir, sert bir ligdir deyip o yarı haliyle yani belli bir zaman lazım ona. Kaldıramıyor şu an. O nedenle Çin Ligi'ni tercih etti. O bir. Yani o
Onun gidişi bu konularla ilgili değil.
bilgi değil.
Weghorst'un gidişi bu konularla ilgili değil.
Weghorst benim hayatımda gördüğüm en büyük profesyonellerden biri.
Evet.
Onun da ilgisi yok.
Genç Oğuzhan gitti, Emrecan gitti. Onların da bu işlerle ilgisi yok.
Ama devre arasında yapılan transferler kimlerin yerine yapıldı? Bakın Delali'nin mecbur kalmadıkça forma şansı bulma ihtimali sıfır. Ben geçen bir benzetme yaptım. Pascal Nouma'ya bu kadar şans verilse şu anki Pascal'dan bahsediyorum. 3-4 golü vardı diyorum. Şu anki Pascal'dan bahsediyorum. Senin döneminde vardı değil mi?
Pascal bende yoktu.
Vardı ya.
Yoktu. Pascal bizden sonra geldi.
Ha pardon, Skala zamanında vardı.
Bizden sonra geldi. Biz Beşiktaş'ın en mütevazi kadrosuyla müthiş bir mücadele verdik o zaman ya.
Bir Wellington'un, evet Wellington'un çok hoca çok mecbur kalmadıkça Wellington'a ben forma vereceğini zannetmiyorum. N'Koudou'nun zaten sıfır ihtimal artık. N'Koudou'nun pozisyonu şu an takımdan ayrı düz koşu. Yani bu mekan olarak söylemiyorum. Hal olarak söylüyorum. O takımın içerisinde olsa da ben hal olarak söylüyorum bunu. Mekan olarak söylemiyorum.
Kafa olarak yok yani.
Yok yani hoca da sildi zaten onu. Mecbur kalmazsa oynatmaz. Bakın o kadar net. Başka
Sevgili Serdar, benim anlamadığım şu. Eğer bir hoca birini sildiyse o zaman o kişinin orada olmaması lazım ya.
ya şöyle hocam
Şimdi örnek şu.
bak Ahmet hocam
Beşiktaş bir dönemde sildi bazı futbolcuları.
kadro dışı bıraktıkları bak ama kadro
Lens'e, Ljajic'e paralarını tam olarak ödedi.
ödedim.
Onları 6 ay tek başına...
Gene ben takımın içerisinde kalmasından yanayım.
Yani bence ben takımın içinde tutmam.
Huzursuzluktan başka bir şey getirmez.
Ben sinerjiyi tamamıyla aşağı çekerler.
Şimdi hayır sen şeyi kaybettin zaten. Şampiyonluk yarışını kaybettin gibi. O yüzden kalsın bari.
İşte hayır.
Yarışta devam etsen tamam.
Ama daha kaybedecek çok şey var.
O huzursuzluğu getirebilir.
Şimdi ben hep şunu dedim.
Beşiktaş önümüzdeki sezonu kaybedebilir. Hadi bu sezonu kaybetti. Bakın ben sabah idmana geliyorum. Büyük bir şevk içinde o gün iyi antrenman yapacağım. Soyunma odasına giriyorum. Günaydın arkadaşlar diyorum. Kerem mutsuz orada oturmuş. Şöyle bakıyor. Ya benim bunu gördükten sonra o enerjim ne olur Kerem?
Evet.
Düşer. Yok olur.
Düşer düşer.
Yani o yüzden sildiğin bir futbolcuyu tutma. Ve eğer bir de diyorsan ki bütün takımlarda gerçekten genç, geleceğe yönelik geliştirmek zorunda olduğumuz futbolcular var. Ya onu orada tutacağına Oğuzhan'ı vermem, takımımda tutarım. En iyi hoca ben değil miyim? Başka takımda gelişeceğine ben geliştiririm onu. Emrecan'ı takımda tutarım. Takımda ben geliştiririm onu. Beşiktaş akademiden oraya gelebilecek başka futbolcular da var. Biz bazen aman ben onu gönderirsem madem gönderecektin niye aldın eleştirisinden korkarak o adamları, çürük elmaları takımın içinde tutuyoruz. Diğer güzel elmalara zarar vermelerine neden oluyoruz ya. Kararlı olmak bu. Bakın para da tasarruf etmiyoruz. Adamın bütün parasını veriyorum. Ya bari veririm baştan gitsin. Onun yerine genç bir oyuncuyu koyarım. O adam istekli bir şekilde gelir. Her şey bir tarafa hem gelişmiş olur hem de o an takıma daha fazla enerji, coşku, dinamizm katar. Bu benim görüşüm tabii.
Aslında hani oyunculardan hep bahsediyoruz. Serdar Sarıdağ hocanın şikayetlerinden, memnuniyetsizliğinden bahsediyoruz. Burada bir planlama hatası var. Görünen o. Eğer bu kadar çok oyuncuyla alakalı bu kadar hoca şikayetçi oluyorsa herhalde bunun sebebini kadronun oluşturulma şeklinde aramak gerekiyor diye düşünüyorum.
Biraz da hocanın da kendisinde de olabilir. Bak ben bunu net söyleyemem. Çünkü belki hoca geldiği ilk gün antrenman olsun, konuşma tarzı olsun biraz sert girmişse bazı oyuncular evet tavır yapabilir. Ben bilmiyorum şimdi oyuncunun psikolojisi nasıldır falan ama Beşiktaş'ta artık şunu kabul etmiyor taraftar. Oyuncular hocadan rahatsız. Oyuncular şundan rahatsız. Bir dakikaya derler artık. Bir dakika derler. Ya ben sana yılda ortalama 2 milyon euro veriyorum. Ve ben asla sen oynasan da oynamasan da o parayı kurtaramıyorum. Deprem olsa, pandemi de olsa, 3. Dünya Savaşı da çıksa kurtaramıyorum. Ama sen benim üzüldüğüm kadar üzülmüyorsun. Hep mi oyuncu der adam.
Ki bu yönetim belki de bu oyuncular grubunun kariyerlerini görebildiği en iyi niyetli yönetim. Bütün bunlara rağmen, olumsuzluklara rağmen. Zamanı geriye çevirsen belki yarısını almazlar. Kontratlar da böyle yapılmaz zaten. Bir hata o.
Ya o kesin. Bak
Böyle bir hata yok. Kontratlar, montratlar böyle olmamalı.
Ahmet Nur Çebi ile ilgili, başkanla ilgili söylediklerinde %100 haklı. Zamanını veriyor, parasını veriyor. Gerçekten yönetim elinden gelen her şeyi yapıyor. Orada bir sorun yok. Ama biz demin konuşurken bakın Muslera'yı konuştuğumuzda takım içindeki liderden yeri geldiğinde oradaki futbolculara rehberlik edebilecek bir anlayıştan bahsettik. Takımı dönem dönem bunun için yenilersin zaten. Eğer senin düzenine uymayan, senin kulübüne, senin armana, nedeni ne olursa olsun, belki yapısıyla, belki yaşantısıyla uymayan kim varsa potansiyel büyük bile olsa göndermeyi becermen lazım. Eğer bunu yapamıyorsan bu zihniyet bir dönem sonra bu takımı esir alır. Futbolcuya dayalı düzen orada oluşur. Oluştuğu anda da bir şey yapamazsın.
Ve gelen futbolcular da sirayet eder hocam.
Evet. Onun için diyorum bunu gönderin.
O tehlike orada.
Beşiktaş şimdi bir tek gidenlerden Montero ile ilgili bir yorum yapmayacağım. Yani biraz daha olgun, iyi performans için alınmış ama o performansı sergileyememiş bir futbolcu gitti. Yaşantısı nasıldı onu da bilmiyorum. Ama gelen bilgiler de onunla ilgili olumsuz hiçbir bilgi de gelmemişti yaşantı olarak da. O yüzden kadro planlaması dahil hepsini bizim veya her kulübün gözden geçirmesi lazım. Şimdi bakıyorum. Beşiktaş'ın kanatta oynayabilecek oyuncuları kimler? Kanat oyuncusu kim var Beşiktaş'ta? Galatasaray'da saydık bakın. Zaniolo dedik. O tarafta Yunus'u saydık. Barış'ı saydık. Hatta Yusuf Demir'i sayabiliriz. Diğer tarafta Kerem'i saydık.
Yani Galatasaray'da oynamayan oyuncuların bir bölümü Beşiktaş'ta belki fayda alınabilecek oyuncular.
Rashica'yı saydık. Şu an bak 6 tane klasik kanat oyuncusu diyebileceğim.
Tabii yararlanabiliriz.
Oyuncu sayıyorum. Beşiktaş'a baktığımda Beşiktaş'ta bir N'Koudou kaldı, bir Redmond kaldı.
N'Koudou'yu da saymıyoruz.
N'Koudou'dan da evet, N'Koudou'yu da saymıyorlar zaten.
Bir var bir yok.
Ghezzal belki sağ kanatta oynuyor ama klasik bir kanat oyuncusu değil. Beşiktaş Ghezzal'ın olmadığı dönemde bir tarafa Muleka'yı koydu, bir tarafa Cenk'i koydu. Önde de Weghorst'la oynadı, Aboubakar'la oynadı. Sen 4 tane santroforla iki kanatta da santrofor oynatarak oynuyorsan oyun bir yerde tıkanacak.
Muhakkak.
Yani günümüzde artık ne diyoruz? Rakibe göre senin strateji belirlemen lazım.
O yüzden yani Beşiktaş'ın kadro planlamasını da transfer döneminde çok ciddi bir şekilde bir daha gözden geçirmesi lazımdı.
Ama bu devre arası transfer dokunuşlarını nasıl buluyorsun? Mesela Maxim,
Ya
Amir Hadziahmetovic, Onur Bulut.
evet.
Ben Onur Bulut transferini çok çok doğru buluyorum. Ya çok iyi oyuncu anlamında demiyorum. Orayı ikilemek önemliydi.
Ya Serdar benim benim birinci
Rosier'in tek... Ya Rosier orada şey ilan etmiş, özerklik ilan etmiş zaten.
Onur iyi. Şimdi benim birinci sağ açığım yok.
O yüzden oraya ikinci bir sağ bekin alınması önemli.
Benim birinci sol açığım yok. Benim birinci orta saham yok. Bütün benim birincilerim yokken, benim iyi bir sağ kanatta birincim varken benim oraya ikinciyi almam çok mantıklı mı, onu ayrı düşünmek lazım. Ama bakıyoruz Maxim ne kadar doğru, şundan doğru.
Ama hocam bak, hocam bir şey söyleyeceğim. Rosier'den bak, Rosier benim gördüğüm, bana bunu kimse söylemedi. Benim gördüğüm hocanın umudunu kestiği oyunculardan biri. Bak hocanın umudunu kestiği oyunculardan biri. Gördüğü kırmızı kartlar. Galatasaray derbisinde yoktu değil mi?
Ya Serdar,
Değil mi Kerem? Yanlış.
Yoktu diye anımsıyorum.
Ya hocam bu böyle bir şey yok. Eldeki tek sağ bek o. O nedenle ben buraya bir tane alayım dediler.
ya ben
Ben çünkü bunun ne yapacağını bilmiyorum. Bir dahaki maç var mı yok mu bilmiyorum. Oyun içerisinde kavga edecek mi bilmiyorum. Defalarca söyledik. Sergen Yalçın da söyledi. Önder Karaveli de söyledi. Valerien Ismael de söyledi. Şenol Hoca da söyledi.
hayır,
Sen de söyledin, ben de söyledim. Herkes söyledi.
bunu Sergen Hoca söylediyse, hadi o dönemde Sergen Hoca gittiği için kaldılar. Önder Hoca söyledikten sonra onların bir daha kalmamaları lazım.
Ya o ayrı.
Bir futbolcuyu illaki hoca göndermez.
Tamam. O ayrı.
Bakın günümüzde Türkiye'de alışkanlık haline gelmiş. Transfer hocaların inisiyatifine bırakılacak kadar basit bir konu değildir. Ya sen alacağın futbolcuları hocalara danışmadan almaya çalışıyorsun ama bütün oyuncuları da hocanın göndermesini istiyorsun. Bu nasıl iş? Çünkü kimse kötü olmuyor. Ha, bir de o gönderdiğimiz oyuncuları da rakiplere de göndermiyoruz. Yani Beşiktaş'ın şu an mutlu olmadığı Rosier'i Galatasaray, Fenerbahçe almaya kalksa aman ya oraya giderse iyi performans sergilerse ne olur veya Galatasaray'dan Beşiktaş'a gelirse. Yani bir de böyle anlayışımız var. Ya
Bazı transferler vardır.
biz kulüpler olarak
Yönetici o transferin yanında gözükmez. Bakınız Galatasaray'dan gelen neydi o stoper? Kiralık geldi. İlk Galatasaray maçında da penaltı yaptı, hatırlayın.
Hangi sezon?
Dani.
Dani.
Hiçbir yönetici gözükmedi.
Ya sevgili Serdar, şimdi bakıyoruz işte Trabzon konuştuk programın girişinde. 250-300 milyon acil bir ödeme var. Bundan dolayı kulüpte ciddi sıkıntı var. Trabzon'da ekonomik sıkıntı var. Galatasaray'da var, Fener'de var, Beşiktaş, bütün kulüplerde var. Ve biz hala bu derece yanlış takım planlamalarına devam ediyoruz ya. Ya Allah'ını severse bu insanlar yanlış planlama yapacağına doğru planlama yapsınlar, tasarruf edecekleri paraları depremzede vatandaşlarımıza gönderelim ya.